En kötüden en iyiye yatak sıralama yapacağız. Yani yatılır, baksana tertemiz yerler gıcır. Bir. Niye bu kadar temiz çıktı bu? Aa. Tövbe estağfurullah. Bebek de koymuş. Yok. 9. Ay tövbe Allah. <laughs> Geç geç, korku filmi senaryosu. Ay bir de yani derler buna. Yani yatılmaz. Ama daha kötüleri gelecek. Tamam, 6 olsun, hissettim. He, fare kapanında yatmak kimin tercihi olabilir? Bilmiyorum. Yargılamıyorum. Daha kötüleri gelecek diye diye bir tane kaldı araya. Yani aslında yerler pis gibi. Şuraya bir örtüyü sersek. Koktu şu an <laughs> burnum. Bir koku geldi ama yani yine de işte ne yapalım? Hani neden? Neden? Ama daha kötüsü gelecek. 5 daha iyiydi ya. Neyse. Tabii ki yat yat. Ay, ay o boğa şey vardı orada fotoğraf. O ne alaka? Mamut mu nedir o? Ay. Ay ben onu örtünün katlı şey sandım. Örtü katlı sandım. Yatılır yatılır. Bu daha iyi, bu daha iyi.